Tipografi, yazı karakterlerinin tasarımı, düzenlenmesi ve kullanımıyla ilgilenen bir sanat ve bilim dalıdır. Yunanca typos yani form ve graphia yani yazmak kelimelerinden türetilmiştir. Tipografi, metinlerin okunabilirliğini, estetiğini ve iletişim etkisini artırmak için yazı karakterlerinin seçimi, boyutu, aralığı, hizalaması ve renk gibi unsurları içerir. Bu disiplin, hem basılı hem de dijital ortamlarda görsel iletişimin temelini oluşturur. Tipografinin kökenleri, antik yazı sistemlerine kadar uzanır. İlk yazı örnekleri, M Ö üç bin civarında Mezopotamya'da çivi yazısı ve Antik Mısır'da hiyerogliflerle başlamıştır. Orta Çağ'da el yazmaları, titizlikle işlenmiş harflerle süslenmişti. Johannes Gutenberg'in on beşinci yüzyılda matbaayı icat etmesi, tipografide devrim yarattı ve metinlerin geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Günümüzde ise dijital teknolojiler, tipografinin evrimini hızlandırmış ve web tasarımı gibi alanlarda yeni uygulamalar geliştirilmiştir. Yazı tipleri, metnin karakterini ve tonunu belirler. Serif yani tırnaklı ve sans serif yani tırnaksız gibi temel kategoriler bulunur. Serif fontlar geleneksel ve resmi bir hava verirken, sans serif fontlar modern ve sade bir görünüm sunar. Yazı boyutu, metnin okunabilirliğini doğrudan etkiler. Satır aralığı ise göz yorgunluğunu azaltarak okuyucu deneyimini iyileştirir. Kerning ve tracking. Kerning harfler arasındaki boşluğu düzenlerken, tracking bir satırdaki karakterler arasındaki boşluğu ifade eder. Bu unsurlar, metnin estetik ve okunabilir olmasını sağlar. Renk ve kontrast. Metin ile arka plan arasındaki kontrast, okunabilirliği artırır. Renk seçimi, metnin tonunu ve duygusal etkisini belirler. Tipografi, metnin anlamını net bir şekilde iletmekle birlikte okuyucuya görsel bir deneyim sunar. İyi bir tipografi, metnin okunabilirliğini artırır, duygu ve karakter katar, görsel bir etki yaratır ve iletişimi güçlendirir. Özellikle marka kimliği oluşturmada tutarlı bir tipografi kullanımı, markanın tanınabilirliğini artırır. Okunabilirlik, metinlerin kolayca okunabilir olması, tipografinin en temel kuralıdır. Doğru yazı tipi, boyut ve satır aralığı seçimi bu amaca hizmet eder. Hiyerarşi ve vurgu başlıklar. Alt başlıklar ve metinler arasında hiyerarşi oluşturmak, okuyucunun dikkatini önemli noktalara yönlendirir. Font sayısını sınırlandırma. Bir tasarımda en fazla iki veya üç font kullanmak, tutarlılık sağlar ve karmaşıklığı önler. Beyaz alan kullanımı. Akıllıca kullanılan beyaz alan, tasarımın dengesini korur ve okunabilirliği artırır. Tipografi, görsel iletişimin vazgeçilmez bir parçasıdır. Metinlerin okunabilirliğini, estetiğini ve iletişim gücünü artırmak için doğru yazı tipi, boyut, aralık ve renk seçimleri yapılmalıdır. Hem basılı hem de dijital ortamlarda etkili bir tipografi kullanımı, marka kimliğini güçlendirir ve kullanıcı deneyimini iyileştirir.